Bir varmış da bir
Merhaba, burası Diyarbakır. Adım Aslı Çolak. Diyarbakır Vali Kurt İsmail Paşa Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Şimdi sizlere Vallahi Hocam Görmedim masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. İp koptu, beşik devrildi. Darattım kendimi dışarı. Vardım bir pazara, bir at aldım doğrudur diye. At bana bir tekme attı geri dur diye. Padişahın topları patladı, topladım gülleleri darıdır diye. Tozu dumana kattım, yakaladılar beni, attılar tımarhaneye delidir diye. Babamdan haber geldi, onun eski huyudur diye. Bereket bana inandılar, saldılar. Neyse uzatmayalım, masalımıza hemen başlayalım. Eski zamanlarda bir hoca parasını bahçesinde bir yere gömüp saklamış. Çok geçmeden bu para ona lazım olmuş. Gelmiş parasını almaya çalışmış. Bakmış ki para yok. Aramış, taramış bu parayı bulamamış. Ve tabii ki birinin bu parayı aldığını anlamış. Hocanın parasını arayıp sorduğunu gören, duyan birileri ona bu paranın bir kızdan aldığını söylemişler. Hoca bu kızı bulmuş, gidip parasını istemiş ama kız parayı aldığını kabul etmemiş, inkar etmiş. Hoca üsteledikçe vallahi hocam görmedim, billahi hocam almadım deyip durmuş. Sonunda hoca bu iş böyle olmayacak demiş. Tutmuş kızı kolundan sürüye sürüye kadıya götürmeye karar vermiş. Yolda hocanın bir kızı kolundan tutup zorla bir yere götürdüğünü görenler sormuşlar. Hoca da demiş ki sormayın ahali, bu kız var ya benim paramı aldı, şahitler de var ama o almadım görmedim diyor, ben de onu kadıya götürüyorum demiş. Kız hemen oradan yine başlamış söylemeye. Vallahi hocam görmedim, billahi hocam almadım. Tabii kız bunu böyle ezgiyle söyleyince etraftakilere bu çok ilginç gelmiş. Hal böyle olunca da birkaç kişi onların peşine takılmış, hep beraber kadıya doğru gitmeye devam etmişler. Bu kez de onları bir zurnacı görmüş. Zurnacı da hocayı, kolundan zorla sürüklediği kızı ve arkalarındaki ahaliyi görünce merak edip sormuş. Hoca da demiş ki, sorma başıma geleni. Bu kız var ya bu kız, bu kız benim paramı aldı. Vermiyor da ben de onu kadıya götürüyorum. Kız yine hemen oradan başlamış. Vallahi hocam görmedim, billahi hocam almadım. Tabii bu melodi zurnacının da hoşuna gitmiş. Zurnacı da hemen onunla beraber çalmaya başlamış bu melodiyi. Düttürü düt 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 düt, düttürü düt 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 düt. Zurnacı da onlara katılmış. Hep beraber kadıya doğru gitmeye başlamışlar. Tabii yolda hocanın artık iyice Öfkesi artmış. Hem kıza sinirlenmiş hem peşlerinden gelen meraklı kalabalıktan dolayı burnundan iyice solur olmuş. Bir meydandan geçerken bu kez de bir davulcu onları görmüş. Davulcu da merak edip sormuş. Hoca artık iyice hiddetli bir şekilde demiş ki kızın da kolunu sallayarak. Bu kız var ya bu kız, bu kız benim paramı çaldı. Kadıya götürüyorum da görsün gününü. Baksana beni rezil etti etrafımdan gelenlere, bir de bir şarkı tutturmuşlar, iyice gülünç duruma düştüm. Davulcu daha ne şarkısı demeden kız başlamış. Vallahi hocam görmedim, billahi hocam almadım. Zurnacı da düttürü düt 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 düttürü düt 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 düt. Tabii bu durum, bu durum bizim davulcunun çok hoşuna gitmiş. Basmış kahkahayı, o da başlamış. Bam ba ba bam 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 bam. Davulcu da onlara katılmış. Az gitmişler, uz gitmişler, derelerden sekerek, kızın şarkısını söyleyerek kadının yanına varmışlar. Kadıya olanı biteni anlatmışlar. Kadı şahitleri de dinlemiş, olayı araştırmış ve sonunda hocanın parasını alanın kızın olmadığını öğrenmiş. Kız özgürlüğüne, hoca da parasına kavuşmuş. Ama hocanın bu olayına kadı da yanındakiler de çok şaşırmış. Arkalarından gelen meraklı kalabalığa daha da çok şaşırmışlar. Hoca kızdan helallik almış. İş tatlıya bağlanınca da bizimkiler hep beraber bu şarkıyı söyleyerek geri dönmüşler. Vallahi hocam görmedim, billahi hocam almadım. Düttürü düt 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 düt, bam ba ba bam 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 bam. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak.